Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir videoyla daha beraberiz sizlerle. Şimdi halk dilinde yanık dediğimiz, aslında vitaminsiz olan ve vitaminsiz olarak da büyüyen kuşların nasıl olduğunu göstereceğim size. Burada da bazı fiziksel değişiklikler var. Buradan göstereceğim onu. O da nasıl oluyor? Hep beraber göreceğiz şimdi. Şimdi bu yavrumuz vitaminsiz büyümüş. Yani yanık dediğimiz tabiriyle. Bunu da nasıl anlarız? Genelde şöyle kanat uçlarında lekeler olur. Yani tam bir renge bürünmez. Böyle leke bırakır. Görüyorsunuz. Şimdi diğer kanadını açacağım. Diğer kanatta da kanat uçlarına doğru beyazlıklar var. Bakın. Bunlar kuşun vitaminsiz olduğunu gösterir. Bunu bir şeye benzetip örnek vermeye çalışırsak şu tırnaklarımızda şöyle göstereyim size. Nasıl ki tırnaklarda beyaz yapı oluşunca vitaminsizlik değerleri taşıyor anlamına geliyorsa, aynı yapıda da keratinsi bir yapı, kanatta da aynı durum söz konusu mevcut oluyor. Bunu da size göstermek istedim. Yeni kuş besleyen arkadaşlar, kardeşlerimiz için bu bilgi. Şimdi şöyle yeni yeni gelmeye başlamış bir kanat var. Bakın şu arada, hemen burada. Bakın bunun ucunda herhangi bir beyazlık söz konusu değil. Ama şunlara bakınca hemen farkı göreceksiniz. Şurada beyazlıklar mevcut. Bunlar işte kuşun vitaminsiz büyüdüğü anlamına gelir. Bunlar da genelde kalsiyum ihtiyaçlarının eksik olduğunu bize gösterir. Anneden babadan genetik olarak iyi beslenememesi, vitaminlerin iyi, anne babanın iyi vitaminler taşımamasıyla alakalı bir durum da söz konusu olabiliyor. Bunlara da dikkat etmeniz gereken bir durum derim size.